Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. A101'de 24 Mayıs 30 Mayıs tarihleri arasında kaçırılmayacak fırsatlar sizleri bekliyor. Peynirden kahveye, temizlikten bebek ürünlerine kadar onlarca üründe harika indirimler bu videoda.
YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim.
Tarabya 700 gram kaşar peyniri 215 TL yerine 179 TL. Birşah 2 kilogram yarım yağlı yoğurt 72 TL 50 kuruş yerine 65 TL. Birşah 900 gram süzme yoğurt 94 TL 50 kuruş yerine 79 TL 50 kuruş. Tahsildaroğlu 600 gram klasik inek beyaz peyniri 229 TL yerine 189 TL. Sütaş 1 kilogram süzme beyaz peynir 209 TL yerine 169 TL. Ekici 1 kilogram süzme beyaz peynir 209 TL yerine 169 TL. Torku 350 gram dana kangal sucuk 305 TL yerine 255 TL. Beşler 350 gram dana kangal fermente sucuk 245 TL yerine 205 TL. Keskinoğlu 1 kilogram dondurulmuş piliç kasap köfte 129 TL yerine 109 TL. Lipton 1 kilogram Doğu Karadeniz çayı 237 TL yerine 189 TL. Hasata 2 kilogram baldo pirinç 234 TL 50 kuruş yerine 164 TL 50 kuruş. Çokça 830 gram domates salçası 38 TL yerine 34 TL. Ülker Albeni çikolata karamelli bar 14 TL 50 kuruş yerine 11 TL 50 kuruş. Nivea 150 ml deodorant çeşitleri 159 TL 50 kuruş yerine 95 TL. Duru dörtlü duş sabunu çeşitleri 137 TL 50 kuruş yerine 95 TL. Elseve 150 ml saç güzelleştirici krem 229 TL 90 kuruş yerine 114 TL 90 kuruş. Sleepy Natural çocuk bezi çeşitleri 154 TL 90 kuruş yerine 89 TL. Ace 4 litre çamaşır suyu 179 TL 90 kuruş yerine 135 TL. ABC 8 kilogram renkli toz deterjanı 329 TL yerine 259 TL. Finish Quantum kırıklı bulaşık makinesi tableti 259 TL yerine 199 TL. Signal White System diş macunu 75 ml 99 TL 90 kuruş yerine 59 TL 90 kuruş. Signal 100 ml çürüklere karşı diş macunu 42 TL 50 kuruş yerine 25 TL 50 kuruş. Aptamil 4 bebek maması biberon 250 gram 314 TL 90 kuruş yerine 236 TL.
Bebelac 400 gram biberon bebek maması 4 334 TL 90 kuruş yerine 250 TL. Bebelac 125 gram kavanoz bebek maması çeşitleri 43 TL 50 kuruş yerine 32 TL 50 kuruş. Palet göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri 149 TL 75 kuruş yerine 89 TL 75 kuruş. Garnier Color Natural saç boyası çeşitleri 128 TL 75 kuruş yerine 77 TL 25 kuruş. Jacobs 250 gram Selection filtre kahve 192 TL yerine 124 TL 50 kuruş. Tchibo 250 gram Gold Selection filtre kahve 199 TL 95 kuruş yerine 129 TL 95 kuruş. Tadım 180 gram kabak çekirdeği 77 TL 50 kuruş yerine 66 TL. Tadım 180 gram Dakota ay çekirdeği 38 TL yerine 32 TL 25 kuruş. Tadım 180 gram bol tuzlu Dakota ay çekirdeği 38 TL yerine 32 TL 25 kuruş. Tadım 180 gram tuzlu yer fıstığı 45 TL 95 kuruş yerine 39 TL. Bioblas 900 ml şampuan çeşitleri 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 399 TL yerine 149 TL. Duru 650 ml duş jeli çeşitleri 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 170 TL yerine 80 TL. Asperox Sparks Diamond bulaşık makinesi kapsülü 40'lı 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 329 TL yerine 159 TL. Bingo 2 litre sıvı deterjan çeşitleri 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 189 TL yerine 99 TL. Bingo Soft 960 ml konsantre yumuşatıcı çeşitleri 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 129 TL yerine 69 TL. Finish Quantum Max soda bulaşık makinesi kapsül tableti 30'lu 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 299 TL yerine 149 TL. L'Oreal Paris Elseve 285 ml şampuan çeşitleri 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 139 TL 50 kuruş yerine 69 TL 50 kuruş. Finish Quantum özel seri bulaşık makinesi kapsül tableti 50'li paket 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 419 TL yerine 219 TL. Torku Favori Makek 20'li paket 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 150 TL yerine 70 TL. Colgate Super Clean Black diş fırçası 1+1 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 79 TL 90 kuruş yerine 39 TL 90 kuruş. Colgate ikili White Teeth diş macunu 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 79 TL 90 kuruş yerine 39 TL 90 kuruş. Nescafe Gold Blend 37 paket kahve 80 gramı 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 150 TL yerine 65 TL. Yudum 1 litre ayçiçek yağı 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 125 TL yerine 89 TL.
Dardanel ikili 170 gram konserve ton balığı 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 339 TL 90 kuruş yerine 139 TL 90 kuruş. Hasata 1 kilogram baldo pirinç 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 124 TL yerine 79 TL 50 kuruş. Lipton Doğu Karadeniz Demlik Poşet Çay yüzlü 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 145 TL yerine 75 TL. Love 12 parça buket çay seti 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 349 TL 90 kuruş yerine 139 TL 90 kuruş. Tukaş 900 gram zeytin çeşitleri 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 250 TL yerine 125 TL. Torku 875 gram Mini 2 kakaolu fındık kreması 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 250 TL yerine 150 TL. L'Oreal Paris 50 ml nemlendirici krem 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 299 TL yerine 129 TL. Kombinet 400 gram dana kıyma 235 TL yerine 199 TL. Beşler 400 gram dana ızgara köfte 225 TL yerine 205 TL. Poşetli bütün piliçin kilogramı 92 TL 50 kuruş yerine 69 TL 50 kuruş. Avokadonun tanesi 34 TL 50 kuruş yerine 24 TL 50 kuruş. İthal muzun kilogramı 99 TL 50 kuruş yerine 94 TL 50 kuruş. Salatalığın kilogramı 29 TL yerine 23 TL 90 kuruş. Soğanın kilogramı 15 TL 50 kuruş yerine 12 TL 50 kuruş. Açık cevizin kilogramı 229 TL yerine 199 TL. Kaanlar 1 kilogram yağlı siyah zeytin 185 TL yerine 150 TL. Kaanlar 500 gram yağlı siyah zeytin 95 TL yerine 75 TL. Bal parmak 460 gram balkovan çiçek balı 190 TL yerine 149 TL. Çerezya 400 gram kuru meyve gün kurusu 110 TL yerine 85 TL. Tariş 250 gram üzüm kuru meyve 52 TL 50 kuruş yerine 39 TL 50 kuruş. Peros 1440 ml konsantre yumuşatıcı çeşitleri 115 TL yerine 85 TL. Elseve 360 ml şampuan çeşitleri 149 TL 90 kuruş yerine 99 TL 90 kuruş. Hobby Life Berry 2.4 litre erzak kabı 59 TL yerine 49 TL. Silk and Blue kadın jakarlı atlet 61 TL 50 kuruş yerine 44 TL 50 kuruş. Silk and Blue kadın tayt 74 TL 90 kuruş yerine 54 TL 90 kuruş. SanDisk 32 GB micro SD kart 149 TL yerine 99 TL.
SanDisk 16 GB USB bellek 129 TL yerine 89 TL.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.